Herkese merhabalar. Necla S ben. Hoş geldiniz. Biz bu kanalda Avrupa'da, özellikle İsviçre'de expat olmakla ilgili, göçmen olmakla ilgili konuşuyoruz. Bugün yanımda Songül var. Hoş geldin Songül. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biraz kendinden bahseder misin? Önce böyle özetle bir hikayeni anlatabilirsen sevineceğim. Sonra ben sorularla yönlendireceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bu imkan için çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten çok güzel bir format. Çok beğendim. O yüzden bu interview yapmaktan da çok mutluyum. Songül Balkır ben. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Sonrasında tekvando yaptım. Hani özet bu. O önemli bir detay benim hayatımda. Hani böyle çok azimli olmama sebep oldu aslında hayatımda. Daha sonra okula her şeyi, okulumu, işte stajımı, her şeyimi Almanya'da yaptım. Minik bir dönem İstanbul'da yaşadım. Böyle 2 sene taşındım İstanbul'a. Orada yaşadım, orada çalıştım kurumsalda. Benim için güzel bir deneyim oldu.
Hı hı.
Farklı bir şey oldu. Çünkü ne kadar Türk olsam da buradan oraya gittiğimde ne kadar farklı bir durum olduğunu fark ettim. Türkiye'de çalışmanın ne demek olduğunu gözlemleyebildim, öğrendim. Daha sonrasında zaten tekrar geri dönmeye karar verdim. Berlin'de böyle 2 ay kalıp sonra iş teklifi alıp İsviçre'ye taşındım. <laughs> Yani böyle çok hızlı bir şekilde değişim dönüşüm oldu hayatımda. 2 senedir de artık İsviçre'de yaşıyorum.
Sen kanalımızdaki geri dönüşten sonraki ikinci misafirimizsin. İlk misafirimiz de çift göç yaşamıştı. Almanya'dan Türkiye'ye, tekrar Türkiye'den Almanya'ya.
Hı hı.
Seninki daha da ilginç şu anda yani.
<laughs>
Almanya'dan Türkiye'ye, sonra İsviçre'ye.
Evet.
Okey, zorlayacağım biraz.
Tamam. <laughs> Okey.
Şimdi İsviçre'yi baz alarak konuşacağım.
Evet.
İlk artık yani Türkiye'de ya da Almanya'da değilim dediğin an.
Burada İsviçre'den bahsediyorsun. Artık Almanya'da, Türkiye'de değilim anı.
Yani evet, artık buradayım.
Aslında ikisi çok farklı. Şimdi Almanya biraz farklı. Türkiye tamamen farklı. Türkiye'den bahsedeyim çünkü çok seviyordum Türkiye'de yaşamayı. Geldiğimde şunu fark ettim. Çünkü direkt Türkiye'den böyle 2 ay sonra, hani 2 ay Berlin'de kaldım.
Bence de Türkiye'den gelmiş gibisin aslında o anlamda.
Öyle. O evet öyleydi aslında o dönem. Yani bir ay falan Berlin'de kalıp hemen buraya taşındım. Neyi özledim? Ya bizim hizmet anlayışımız Türkiye'de. Hani konforumuz, güler yüzlülüğümüz. Onu burada evet gerçekten çok özlüyorum. Ben ama Türkiye'yi çok seviyorum. Milletimi çok seviyorum, ülkemi çok seviyorum. Çok değer ve kıymet veriyorum. Ve her şeyin en güzelini hak ettiğimizi düşünüyorum.
Burada o güler yüzlülüğü maalesef göremiyorum zaman zaman. Daha çok böyle saat 8 olduğu zaman kapatıyoruz diyorlar. Bizde öyle bir şey yok. <laughs> Hani bunu özlüyor. Evet, hani yani öyle.
Bir de şey kötü hissettiriyor değil mi?
<laughs>
Yani neden soruyorsun ki şu an?
Evet. Evet. Evet, aynen.
Hayır ya farkında değil misin?
Evet, hani sanki bir hata yapmışım gibi. Yani onu çok fark ettim. Evet, artık ben Türkiye'de değilim. Ya minik detaylardan aslında çok fark ettim. İş alanında, işe baktığımda, çalışma alanında da bu esnekliğin ne kadar burada olmadığının farkındayım. Hani bu bir kültür, bu bir yaşam tarzı. O yaşam tarzı burada yok. Pratik zeka dediğimiz çok da böyle yok demek istemem ama <laughs> yani <laughs> çok sınırlı.
Anladık.
<laughs> Daha rahat bir şekilde çalışılıyor. Türkiye'de mesela hemen çözüm buluyorduk bir araya gelip. Bazen kurumsalda evet kolay olmuyor. Daha uzun yollardan oluyor ama her şeye rağmen Türkiye'de çok daha hızlı hareket edebiliyorduk. Bunu görüyordum. Almanya ile İsviçre'yi kıyasladığımda aslında çok yakın birbirine olan bir ülke ama kültürü gerçekten farklı. Şimdi Almanya'da doğduğum için bana biraz daha yakın gelebilir.
Hı hı.
Ama bana Almanların biraz daha düzmüşler gibi geliyor. Hani çok netler bazı konuda. Hani siyahsa siyah, beyazsa beyaz.
Hı hı.
Böyle hani
Bu anlamda İsviçreliler nerede senin için?
biraz daha nötrde, biraz daha nötr tarafta.
Okey. Abi Swiss nötralizmi.
Hani aynen şey oluyor bazen.
<laughs> Adamlar bununla gurur duyuyorlar.
Ne demek istedi acaba? <laughs> Hani orada biraz evet zorluk çektim.
Bununla ilgili ben de bir anımı paylaşacağım. Şimdi tabii ki ilk geldiğim zaman yeni işe başladım. İnanılmaz iyi bir müdürüm var. Tanıyorsun. Ama ki Alman ama çok adapte olmuş kuvvetle muhtemel İsviçre'ye. Ya bir yerde şöyle bir şey yaşandı. Anlayamıyorum.
<laughs>
Yani iyi mi söylüyorsun? <laughs> Kötü mü söylüyorsun? Böyle kollarından tutup sarsmak istedim. Ya bir şey söyle. O kadar direkt bir şey söyleyemiyorlar ki Swisler. Gerçekten yani çok alışınca okey. Ama alışana kadarki süreçte gerçekten böyle bir şey dedin mi? Yani benden bir şey yapmamı istiyor musun yoksa istemiyor musun gibi çok debelendim ben de. Doğru.
Evet, fark ediyor gerçekten. Bir de hani bizim kültürümüz de farklı olduğu için Sanırım oralarda biraz sıkışıyoruz, evet.
Tamam. Bence de ama şimdi hemen buradan bir sonraki soruma bağlayacağım. Şimdi sen tabii ki bir Almanya geçmişi var. Zaten ana dilin Almanca bence gibi, değil mi?
Evet.
Daha öyle olduğunu varsayıyorum.
Evet, evet. Kesinlikle.
Şimdi Almanca dil bilerek de gelmiş olmana rağmen dil bariyeriyle ilgili varsa komik
<chuckles> Am,
hikaye istiyorum. Hadi çıksın.
hemen düşünmem lazım.
<laughs>
Ya anlamıyorum. <laughs> İsviçre Almancasını anlayamıyorum. Yani çok farklı. <chuckles> Almanca bilmeme rağmen. Yani
Söyle de övüneyim hadi biraz.
neyi?
Ki bazen ne oluyor? Aa sen benden daha iyi. Ah.
Evet, yani ya işte Necla gayet Almanca biliyor bu arada. Ve şey, evet anım var. Necla ile anım var. Biz şimdi spora gittik. Beraber spordayız. Ve spor hocası komut veriyor. Hani diyor ki işte
Nefes al nefes.
nefes al ver gibi. Ve şey ben anlamıyorum şimdi. Necla böyle sen de mi anlamıyorsun dedi. Ben de evet anlamıyorum çünkü İsviçre Almancası konuşuyor şu an diye. Sonrasında ben Almanca konuşurken Necla böyle ben seni anlıyorum dedim. Evet ben çünkü hani Almanya'nın Almancasını konuştuğum için böyle bir anımız oldu.
Hayır. <laughs>
Evet ve hani mesela devlet yerlerinde böyle hani işlem falan olduğunda gerçekten orada hata yapmak istemiyorum tabii ki. Orada tırsıyordum hani. Hızlı hızlı konuşuyorlar ve detay kaçırırım diye şey diyordum hani bana lütfen tekrarlar mısınız diye.
Peki tepkileri nasıl böyle söylediğinde?
Gayet normal.
Yani kibarlar mı? Çünkü orayı da konuşalım hani.
Yani evet hani evet diyorlar hani tekrar normal bir şekilde Almanca konuşuyorlar. Bazen dalgınlıklarına geliyor ve tekrar İsviçre Almancasına dönüyorlar ama bence bu onların konfor alanı, daha rahat ettikleri yer.
İsviçre Almanca.
O sebepten ötürü diye düşünüyorum. Yani burada kasten yapılan bir şey yok diye düşünüyorum.
Ben de kasten yaptıklarını çok düşünmüyorum.
Sanmıyorum. Hı hı.
Yani o kafada tipler değiller bence.
Bence de. Hı hı, hı hı.
Değiller.
Aynen.
Ama peki böyle duygusal kendini kötü hissettiğin ya da biraz deşeleyeceğim orayı var mı?
Ha.
Hani böyle ne yapıyorum ya ben burada?
Ya. O tabii vardı. Yani var oluyor. Ama o şimdi benim gurbetçi aileden gelmiş olan bir geçmişim var. Hani benim annem babam hani tarladan şehre. Gerçekten yani ben ikinci kuşağım. Ve ailenin en küçüğüyüm. Şimdi zaten böyle bir oradan gelen bir duygusallık var. Sanırım o hani Türkiye'ye bağlılığım, işte milletim, vatanım vesaire bu aşk bence oradan geliyor. Veya çok mevcut, çok yakın çünkü.
Ben de. Özlediğim zamanlar ya da ben burada ne yapıyorum dediğim zamanlar aslında sırf kendimi işe verdiğim zamanlar ve dostlarımı, ailemi görmediğim dönemler. Hani o sıcaklığı, o aile ortamının olmadığı zamanlar.
Hı hı.
Çok önemli. Dost çok önemli.
Tabii.
Aile çok önemli.
İyi ki var.
İyi ki, iyi ki varsın. <laughs> Gerçekten. Yani evet oluyor tabii.
Okey. Peki biraz şöyle değiştireceğim konuyu. Bu kadar derinlere gitmeyelim. Kimseye ağlatmak istemiyorum. <laughs>
Gerçekler.
İsviçre'ye taşınmadan önce hiç olmayan, sende olmayan ama buraya taşındıktan sonra sahiplendiğin ya da aa evet yapabilirim dediğin bir alışkanlığın var mı?
Bir değil aslında birçok alışkanlıklarım oldu. Yani ben her zaman hani seyahati çok seviyordum. Ama bu kadar seyahat edeceğimi hiç tahmin etmedim. <laughs> Yani ben işle alakalı.
İş mi peki?
Tabii hem iş hem kişisel gelişim de hani ikisini bir arada yaptığım için çok daha fazla seyahat yapmaya başladım. Boş zamanlarda kişisel gelişimle ilgileniyordum. İşte diğer zamanlarda da işimle ilgili Avrupa'da seyahat ediyordum. Bazen haftanın yani ayda bir hafta evde olduğum oluyordu. Onun dışında valiz toplayıp tekrar devam ediyordum yani. Ben bu kadar hızlı bir yaşama adapte olacağımı hiç sanmıyordum. Yani o hani o alanlarda hızlı.
Hmm. Hızlı mı buluyorsun burada yaşamı?
Bir burada yaşamı değil benim yaşam tarzım. Buradaki yaşam bence yavaş.
Heh.
Ya
<laughs> Şimdi şaşırtmayalım aynen.
evet, buradaki yaşam çok yavaş. <laughs> Yani cidden çok yavaş. Yani burada her şey daha sindire sindire yapılıyor. Yavaş yavaş yapılıyor. Hani böyle bir stres koşuşturma görmüyorum dışarıda.
Hı hı.
Ama hani soruna gelince hani ne sen burada neyi adapte ettin, ne farklı yaptın değil mi? Doğru anladım.
Evet yani daha çok şöyle söyleyeyim. Mesela İsviçrelilerin böyle belli alışkanlıkları var ya, çok dakik olmak gibi. Gerçi sen Almanya'dan ona alışkın olduğunu zannediyorum.
Ha.
Ama neyse burayı keseceğim.
Konuya girmeyelim. <laughs>
<laughs> Kessek.
Türk'üm.
Tamam, girmiyoruz buralara. <laughs> Yani işte hepimizin üstünde çalışması gereken <laughs> noktalar <laughs> oluyor hayat. Olur.
<laughs> Olacak.
Yapacak bir şey yok.
İnşallah. Rolex alacağım ben. O zaman belki.
Neden olmasın?
Dakik olmak için güzel bir motivasyon bence.
Ne gibi bir motivasyon?
Rolex.
Tamam, anladım ama yani neden?
<chuckles> Güzel.
Bu kadar para verdim, işe yarasın mı?
Yani hani dakik olursa ha. Ay. <laughs> Gibi.
<laughs> Okey. İlginç.
<chuckles> Ödüllendireceğim kendimi yani.
Sen hak edersin zaten. Sen çok daha iyilerine layıksın. Neden olmasın? <laughs> Şey soracaktım. Mesela işte hike İsviçrelilerin böyle inanılmaz sevdiği bir şey ya böyle.
Hı.
Hani daha önce hiç yapmıyorsundur da sonra bu alışkanlığı kazanmışsındır gibi bir şey var mı?
İsviçre'de mi?
Hmm.
Yok.
<laughs> Okey.
O kadar yokum ki.
Okey.
Hani gerçekten o kadar nadir buradaydım ki. Yaptığım, yani şöyle bir şey var, minik bir detay. Daha çok burada olduğum zaman daha çok evimdeyim hani ve yavaşlıyorum.
Hı hı.
Yaptığım ya da aldığım, yaptığım, adapte olduğum alışkanlık budur. Biraz yavaşlamam. O da sadece burada olduğum süre. Hani buradan dışarı çıktığım zaman tekrar o hızlı hayata devam ediyorum ama burada gerçekten bir yavaşlıyorum.
Hı hı. Çok ilginç. Aynı şey bende de var.
Hı hı.
Buradayken yavaşlayan ve bundan bayağı da zevk alan bir haldeyim ben.
Hı hı.
Ve bunu böyle şey, aa öğreniyorum galiba ben burayı <laughs> falan diye heyecanlandırıyor beni.
Evet.
Türkiye'ye yani uçaktan indiğim an o önceki versiyon yani bir saat falan alıyor tekrar hortlaması, öyle diyeyim. Koştur koştur uyumayan, işte hiç şey yapmayan. İlginç. Buranın böyle bir ekmeğinde mi suyunda mı havasında mı bir şey var. Var gerçekten.
Kesinlikle. Bence zaten her ülkenin, her şehrinde bir enerjisi var zaten.
Hmm. Bir de dinamiği var, bir akışı.
Dinamiği de var. Bence bundan ötürü de zaten hani ister istemez yavaşlıyorsun hani.
Hı hı.
İnsanlar zaten yavaş hareket ettiğinde böyle hızlı koşmanın da bir anlamı yok zaten. Hani orada bir o alışkanlığı evet aldım, adapte oldum diye düşünüyorum burada olduğum süre. Çok mu benlik böyle devam etmek ister miyim onu bilemem. Ben bu kadar yavaş olmanın çok benlik olduğunu düşünmüyorum.
Hmm. Tam bir sonraki sorumu cevaplıyorsun.
<chuckles> Yani ama şimdilik okey, böyle iyi.
Hmm.
Onun dışında da böyle düşündüğümde hani adapte olduğum İsviçre'ye has bir durum. Evet, tramvaya biniyorum daha sık. Çünkü burası tramvayla işliyor. Ben aslında büyük şehir çocuğuyum ve araba seviyorum. Araba kullanmayı seviyorum. Evet, orada adapte oldum ama
Hah.
Evet ama yine de araba var. <laughs> Seviyorum çünkü gerçekten hani araba kullanmayı.
Toplu taşıma işliyor ama değil mi?
Mecbur, evet. Mecbur adapte olmak zorundayım. Çünkü burası öyle bir yer. Yani her yerde park edilmiyor. Zaten burada araç kullanmak çok da keyifli değil. Çok hızlı da kullanılmıyor. Zaten sokaklar biraz daha dar falan. Hani ona da adapte oldum.
Tamam, bu güzelmiş bak. Ama tabii ki yani çevremizi korumamız lazım. Toplu taşıma candır.
Güzel, aynen.
Evet. Buralara alalım lütfen hep beraber.
Alalım. <laughs> Yo, iyi bence güzel. Ulaşım hızlı.
Peki şu an için soracağım. Burası artık ev gibi hissettiriyor mu? Yoksa yani hala bir macera mı?
Yani arada desem yeridir.
Hı.
Zaman zaman evet. Yani yok ya ben yok diye yok. Yok.
Diyemiyorsun.
Evim diyemiyorum. Şu an böyle hissettim ama yani evimdeyim.
Hmm.
Evimde, hanemde evet evimdeyim. Ve hanemi çok seviyorum. Ama evet ben burayı o kadar benimsedim. Burası artık yaşadığım yer, ülke hissetmiyorum. Desem de evet buradayım artık o mantıkla söylediğim bir şey olur ama değil.
Hmm. Son sorum. Kıyafet,
Burada.
tarz.
Ay. <laughs>
Sen ne yaptın oralarda? Anlatsana biraz.
Yani burada kendi tarzımı korumaya çok çalıştım. Kendi tarzım ne? Onu da ilk etapta bir açayım. Ben böyle hani yeri geldiğinde çok salaş giyinmeyi severim. Ama şık giyinmeyi de severim. Gezip tozmayı da severim. Basel, şimdi Basel'e has söylüyorum çünkü Zürih biraz daha farklı olabiliyor. Basel çok salaş bir yer. Ama insanlar yine hani temiz giyiniyor. Ama salaş giyiniyor. Yani bir moda şehri değil. <laughs>
Asla. <laughs> Peki burası senin zorladı mı?
Kıyafet konusunda ya zorladı demek biraz şey olur. Ağır olur hani niye zorlasın ama güzel insanları görmeyi seviyorum ya hani böyle şıkır şıkır olan ne bileyim.
Hmm.
Türkiye'de mesela bunu çok seviyordum. Ofiste sağıma soluma bakarım. İnsanlar pırıl pırıl. Bence bu bu da yani işe saygı, çevreye saygı, kendine, başta kendine saygı bence özlediğim bir şey aslında. Hani böyle bakıp da oh wow baksana hani ne kadar güzel giyinmiş demek güzel.
Kendin için baktığında yani nasıl Şöyle hani fazla hissettiğin ya da aa ne yapıyorum ben dediğin
Yani burada fazla hissetmek zaten
duygusal yerlerine bakmaya çalışıyorum. Orayı merak ediyorum.
duygusal anlamda. Yani zaten minicik bir şey fazla yaptığımızda ne bileyim biraz daha makyaj ya da giyim tarzı biraz daha hani böyle şık olduğunda zaten fazla oluyor İsviçre'ye göre. Hani çok zor bir şey değil.
Bu defa.
Minik bir şey bile çok fazla gözükebiliyor. Tarz meselesi ya ama ben hani şöyle kendi kendime ya şöyle barıştım bu konuyla. Ben kendim için yapıyorum.
Hı hı.
Herkes de kendi için yapsın diyorum. Hani tabii mutlu oluyorum. Gittiğim bir yerde insanların da bakımlı olması, böyle güzel parlaması. Çünkü herkes parlamayı hak ediyor. Hoşuma gidiyor. Ama herkesin kendi tercihi. Onu kabul ettim artık yani.
Evet. Okey. Teşekkür ediyorum bugün bizimle olduğun için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bana sormak istediğin bir şey var mı?
Var.
Okey. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Gönder gelsin.
Çok yeteneklisin.
Teşekkür ederim.
Cidden hani diğer YouTube kanalına baktım, videolara baktım. Bir süre maruz bıraktın bence. Bundan sonra mahrum.
Mahrum. <laughs>
Öğreniyorum, Türkçe öğreniyorum işte böyle.
Böyle.
Türkçe <laughs> arada öğretiyor. Hani mahrum bıraktım. Bundan sonraki planlarından şöyle minicik bir şey anlatabilir misin? Neler bizi bekliyor? Ben çok merak ediyorum çünkü.
Şöyle, bunu da konuşalım, sorduğun için konuşalım. Zorlandığım bir evreydi o evre. Görünür olmakla ilgili kendime sorduğum soruları cevaplayamadığım bir evreydi. Ve bu kadar görünür olmak istiyor muyumdan emin olmadığım bir evreydi. Ve bunu böyle kabul ettim. Normalde ben kendini çok ittiren birisiyim aslında. Ama artık buralardan da değişmek ve gelişmek istediğim bir zamandı. Ve bir şey canım istemiyorsa ya da bilmiyorsam o sorunun cevabını bilene kadar durabilirin iznini verdiğim bir süreydi. Uzundu, evet. Ama artık bu sorunun cevabı net. O yüzden tekrar buradayız ve bu videolar çekiliyor. Yani umuyorum <laughs> yani öyle olacak. Düzenli bir şekilde videolar gelecek çünkü şeyi kaçırmıştım artık. Çok dürüstlükle söylüyorum. Sadece kendi deneyimlerimi paylaşmak, özel alanıma Kendi kendime özel alan sınırlarımı çok ihlal ettiğim hissini vermeye başlamıştı bana. O yüzden şu andaki, yani bu konsept de işte anca geldi, öyle diyelim. Tabii ki ben de paylaşacağım, bu dediğim gibi sadece insanların paylaştıklarını alacağım bir konsept değil. Ama evet, yalnız değilim. Benim burada çok ciddi bir çevrem var ve bu şekilde yaşayan ve benzer şeyleri hisseden, göç travmasını deneyimleyen, bunun çoğunlukla bir travma olduğunun bile farkında olmayan çok fazla insan var.
Hı hı.
O yüzden bunların konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim de kendi yolculuğumun bir parçası. Ben de böyle iyileşiyorum. Görmediğim yerlere ışık tutuyor sizinle konuşurken aldığım cevaplar. Böyle bir plan. Ayda bir videolar gelecek. Bu daha çok hani röportaj şeklinde olan videolar ayda bir gelecek. Araya başka şeyler düşünüyorum. Daha çok netleşmediği için dillendirmiyorum. Gelince hep beraber göreceğiz. Öyle diyelim.
Çok sevindim gerçekten. Umarım devam edersin. Güzel, daha farklı şeyler devam edeceğini biliyorum ama o artılardan bahsediyorum. Hani daha farklı şeyler katarsın. Bu kadar açık cevap verdiğin için teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Parla. Yolun açık olsun. Hepimizin yolu açık olsun gerçekten.
Hepimizin.
Son olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bence herkes bir şeylerin peşinden koşuyor. Herkes bir hayalin peşinden koşuyor. Mümkün olduğunca yapın. Ya engelleri düşünmeyin. Çözüm odaklı olun. Mutlaka o nasibinizde varsa gelir. Yani ertelemeyin, yapın. Cesaretli olun. İsviçre olmaz, Dubai olur. Ne bileyim. Hani vize sizi nerede zorlamıyorsa o konfor alanınızdan çıkın. Eğer bir expat olmak istiyorsanız bence her şey sizin elinizde.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Songül'e tekrar teşekkür ediyorum sizin huzurlarınızda. Bizimle bu kadar özel hikayelerini paylaştığı için. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Lütfen yorumlarda buluşalım. Sizin sormak istedikleriniz varsa sorularınızı da ekleyebilirsiniz. Bir sonraki video için bize yol gösterebilirsiniz. Ya da beğenmediğiniz şeyler olursa onları da ekleyebilirsiniz. Tabii ki beğenilerinizi de eklemeyi unutmayın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.